Efendim, öncelikle sizi tanıyabilir miyiz?
Ben Halil Durukafa, 34. Bölge Aksaray Kırşehir Eczacı Odası Büyük Kongre Delegesi.
Halil Bey, biliyoruz ki gece nöbetine kalıyorsunuz eczacılar olarak. Peki panik butonuna gerek var mı? Talep var mı? Neler söylemek istersiniz?
Birkaç örnek vermek istiyorum. İşte İstanbul, genellikle İstanbul'da yaşıyoruz ve bununla ilgili şeyler. Kırşehir'de de birkaç tane örneği oldu. Nöbetçi eczanenin camını tekmeleyenler oldu. Darp etmek isteyenler oldu. Sözlü münakaşaya girenler oldu. Tartışmalara girenler oldu. Biz sonuçta geceleyin sabaha kadar bir kamu sağlığı görevinde yapıyoruz. Yani 31 Mayıs 2019'da alınan bir kararla eczaneler birinci sınıf, birinci basamak sağlık kuruluşları oldu biliyorsunuz. Dolayısıyla bizler üstümüze düşen görevi 24 saat yapmak istiyoruz. Bu memlekette hiç kimse ilaçsız kalmıyor. İlaca ulaşabilirliğini kolaylaştırmak için nöbetlerimizi tutuyoruz ve nöbetleri kolaylaştırmaya çalışıyoruz. Görünebilir olmaya çalışıyoruz. Biz bunları yaparken de böyle şiddete maruz kalmak bizleri yoruyor işin açıkçası. Bizim mesela benim şu anda bulunduğum yer bir şehrin merkezi, mobeseler var. Belki 24 saat bir devriye geziyor ama daha böyle periferde dediğimiz periferdeki eczacılarımız da var. O periferdeki eczacılarımız zor anlar geçirebiliyorlar. Hele hele bir bayan eczacı olursa bizim işimiz daha da zor oluyor. Birkaç kere Emniyet Müdürlüğü'ne gitmiştik. Onlara bir devriye çoğaltmasını istemiştik. Olmuştu da. Onda bir sıkıntımız yok, sağ olsunlar. O devreyi atıyorlar. Ama tabii bu yeterli olmuyor. O yüzden böyle bir proje olursa özellikle periferdeki ve özellikle bayan eczacılarımızın güvenliği de bir nebze olsun korunmuş olur diye düşünüyoruz. Böyle bir proje olursa destek veririz.